Arkadaşlar merhaba. Bendeniz Adil Pınarbaşı, yani Bağlasan Durmaz. Bu videomda sizlere Prozone interkom cihazı ile ses kaydı alıp nasıl bir motovlog yapıyorum bunu göstermek istedim. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Abone sayımı arttırmam gerekiyor. Çok az sayıda abonem var. Lütfen sizden istirhamım abone olun ya da eğer abone olduysanız eşinize, dostunuza, akrabanıza, arkadaşlarınıza benim kanalıma abone olup izlemelerini tavsiye ederseniz çok sevinirim. Haydi şimdi izleyelim. Arkadaşlar öncelikle ben Shotcut programını kullanıyorum. Shotcut programında açtığımız zaman yeni proje ismi istiyor bizden. Buraya hemen bir A A A diyelim. H D bin seksen p altmış F P S kalitesinde bir video oluşturacağım. Dosya aç dediğim zaman siz göremeyeceksiniz bunu ama siz de dosya aç dediğiniz zaman videoyu nereye kaydettiyseniz oradan videonuzu getirmeniz gerekiyor. Videoyu getirdik. Aşağıya attık. Buradan bir ses izi açtık. Şurayı birazcık büyütelim ki o izi rahatlıkla görün. Tekrar yine dosya aç dedik. Öncelikle şu açıklamayı yapayım arkadaşlar. Prozone Intercom'u e, Bluetooth aracılığıyla e, iPhone cihazıma bağlıyorum ve iPhone cihazımda ses kaydı aldığım zaman Bluetooth üzerinden Prozone Intercom'la ses kaydı yapmış oluyor. Ancak M dört A uzantılı bir dosya oluşturuyor. Bu dosyayı internet üzerinden M P üçe çevirirseniz daha faydalı olur. Ben M P üçe çeviriyorum. Onu da bilgisayarıma kaydetmiştim. Şimdi hemen o dosyayı da açıyorum. Onu da yarattığım ses izinin üzerine atıyorum. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bakın çubuklar, ses çubukları aynı hizada değil. Dolayısıyla seste kayma var. Yani kay-, ikisini de aynı anda kayda basamadığım için mutlaka arada yarım saniye, bir saniye, iki saniye neyse şey, kayma oluyor. Şimdi sesleri üst üste getirmeye çalışacağız. Bunun için öncelikle şurayı birazcık kısaltalım. Öncelikle görüntüyü şu uygun ses çubuğunun üzerine getirelim. Sonra şu görüntüyü büyütelim ve şunları üst üste getirelim arkadaşlar. Bakınız. Birazcık daha büyütelim. Şimdi küçültelim arkadaşlar. Şu, şu, şu büyüklük bizim, şu büyüklük bizim için uygun. Şimdi arkadaşlar sesi kapatmıştım ben. Sesi açalım ve en başa gidip oturmuş mu dinleyelim. Ancak kameranın sesini, kameranın kaydettiği sesi şuradan kazan sesten bir miktar kısalım. Bunu eksi on desibel kısalım. Prozone'la kaydettiğimiz sesin desibelini de on desibel arttıralım. Şimdi baştan dinleyelim.
Ses eşleştirme. Ses eşleştirme. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüntüyle ses eşleşti. Şimdi yapmamız gereken o, kameranın sesini arkadaşlar iyice kısalım. bir, iki, üç, dört, beş. İlerlerde daha iyi anlaşılacaktır.
Evet sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenler.
Gördüğünüz gibi hem dış sesin bir miktar dış ses, yani aslında benim yapmak istediğim burada motorun e, egzoz sesini alabilmek ve aynı zamanda da interkomdan aldığım sesi ön plana çıkartıp net bir konuşmayı sağlayabilmek. Bu şekilde yaptım ve oldu. E, iki dakikalık bir görüntü alalım arkadaşlar. Şuradan hemen iki dakikaya gelelim. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Ses ve görüntünün, yani şu ses iziyle görüntünün aynı anda kesilebilmesi için şu ikisini açtım. Kırmızı çerçevede yukarıdaki e, görüntü dosyası kırmızı kare içerisinde olduğu zaman ona işlem yapabiliyoruz. Kırmızıya aldım. Şimdi sağ tarafı tıklayıp kaldır dediğim zaman sağ taraf kalkmış oldu. Şimdi videonun başlangıcında da videonun başlangıcını arkadaşlar bazen yanlış konuşulabiliyor, tekrar edilebiliyor. E, trafikte önemli bir şey oluyor, e, konuşmayı kesebiliyorsunuz, aralık olabiliyor, yanlış söylediğiniz bir şey olabiliyor. Bunları keserek arkadaşlar düzenliyoruz. Şu şekilde konuşma, mesela bir örnek vereyim. Mesela yanlış konuştum, sonra tekrar yeniden konuştum. Mesela bunu bir dinlettireyim size.
Evet sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, sevgili...
Bakın burada yanlışlık yaptım ve yeniden başladım.
Evet sevgili takipçilerim.
Ee, başlama yerini burası olarak belirleyelim. Buradan itibaren baş tarafı keselim arkadaşlar. Kaldır dediğimiz zaman sesle beraber ikisini birden kesecek. En başa gidelim. Şimdi ne olmuş oldu? Ne yapmış olduk? Ses düzeylerini ayarlamış olduk. Dışarıdan azıcık bir ses alabiliyoruz. Ee, ses kaydımızı tam görüntünün üzerine oturtturduk. Intercom'la aldığımız ses kaydının sesini birazcık arttırdık. Ve şu anda videomuz kullanıma hazır. Ancak ara boşluklar ya, e, bazen susuyoruz, konuşamıyoruz demiştim ya. Dikkatimiz başka bir tarafa veya dikkatimiz trafiğe veyahut da yayalara veyahut da araçlara veyahut da motosiklete yoğunlaştığı zaman konuşma mecburen duruyor arkadaşlar. Bu tecrübe işi. E, ben de amatör olduğum için daha henüz bu o kadar profesyonelleşmediğim için dolayısıyla o ara boşluklar oluyor. O ara boşlukları arkadaşlar şu şekilde alıyoruz. Bakınız. Buradan keselim.
Pardon. Şöyle işaretleyelim. Şuradan da keselim. Şu arayı kaldır diyelim. Sağ tıklayıp. Evet. Mesela şurada bir boşluk var gördüğünüz gibi. Şurayı keselim. Kaldıralım. Kısa boşlukları kesmiyorum. Çünkü e, bu sefer videoda çok oynamış oluyorum. Ama o aralıkları kaldırmazsam da bu sefer video çok uzun oluyor. Mümkün olduğu kadar videoyu kısaltmak için bu ara boşlukları almam gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi boşluklar, ses boşlukları zaten belli oluyor buradan ses çubuklarından. Şu boşluğu da alalım. Baştan bunları yapayım ki, yani bir miktar tabii, çok değil. Yanlış bir işlem yaptığım zaman bu sefer geri toparlamam zor oluyor. Geri al, geri al, geri al, geri al. Nerede hata yaptığımı bilemediğim için. Ama iki dakikalık görüntü olduğu için bunun her tarafını, her türlü boşluğunu rahatlıkla alabilirim. Dolayısıyla ara boşlukları da aldım. Bakınız bu şekilde. Şu boşluğu almayacağım. Şu boşluğu alacağım. Bakınız bu oklarla Shotcut'ta keseceğiniz yeri bu şekilde rahatlıkla belirleyebiliyorsunuz. Oklarla sağa sola gidebiliyorsunuz. Görüntünün hem de sesin nerede olması isterseniz oraya götürebiliyorsunuz. Bu şekilde şu boşluğu da aldım. Birazcık ilerleyelim. Bu boşlukları aldığım zaman görüntülerde ani değişim olabiliyor ama hem süreden kazanmak hem de videonun akıcılığını kazanmak için mecburen bu boşlukları almak zorundayım. Gönül ister ki profesyonel bir şekilde akıcı ve direkt konuşayım ama işte dediğim gibi bazen olmuyor. Ve son olarak hatta konuşurken şuradan keselim. Sağ tarafı komple kaldıralım. Evet, videomuz burada bitmiş olsun. Şurada görüyorsunuz boşlukları aldığımız zaman kırk iki saniye kırk dokuz salise toplamda videomuzun boyutu olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar hemen bir video izi ekleyelim. Video izi ekledikten sonra daha önceden benim hazırladığım abone ol butonu videom vardı. Küçük bir, e, küçük bir videom var. Onu koyacağım. Abone ol, takip et videomu da ekleyeceğim. Kısa on beş saniyelik bir video.
Bir animasyon. Bunu yeni açtığımız video izinin üzerine koymadan önce şu iki tuşu kapatıyorum ki arkadaşlar diğer yer, diğer ses ve görüntüleri kaydırmasın diye alıyorum. Herhangi bir yere koyuyorum. Şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bakın, görüntüyü şuraya alayım. Bunun içerisine bir yerde, herhangi bir yerde şu, şu çizgi neredeyse ekranda o gözüküyor, görüntü orası. Ee, şu, bu yeni koyduğum animasyon, e, abone ol, takip et animasyonunun e, kırmızı çerçeve içerisine alıp bakın ekranı kapladı. Bunu küçültmek istiyorum. Boyut konum döndürden bir filtre yaratıyorum. Şuradan küçültüyorum arkadaşlar. Şöyle köşede kalsın arkadaşlarım. Bunu bu şekilde hallettim. Bir de en sonuna bir tanıtım, videonun sonuna kanal tanıtım dosyası hazır, videosu hazırlamıştım. Onu da koyacağım arkadaşlar. Dış aktarma işlemleri tamamlandı. Bakın burada tamamlandı arkadaşlar. Ve şimdi dışarı aktardığımız videomuzu izleyelim.
Evet sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenler. Bendeniz Adil Pınarbaşı, yani Bağlasan Durmaz. Bu motovlogumda Samsun Atakum'da sahilde bir motovlog çekeceğiz. Bu motovlogun amacı Bim'den aldığımız Prozone interkom ile bir ses kaydı, bir motovlog nasıl yapılıyor? Bunu size kendi yaptığım şekli göstererek anlatmak istedim. Duyduğunuz sesi iPhone yedi Plus telefonumun ses kayıt özelliğinden, ses kayıt özelliğini kullanarak ses kaydı yapıyorum. Tabii öncesinde telefonumu Prozone Intercom'a bağladım Bluetooth üzerinden ve Bluetooth
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi interkomdan kaydettiğim sesi video üzerine ekleyerek bir motovlog oluşturdum. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi profesyonel değilim, amatörce bir şekilde. Amatörce böyle bir çözüm buldum. Dolayısıyla profesyonelce bu işi yapan arkadaşlardan özür diliyorum. Ancak umarım bu videoda size faydalı olmuş olur. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, abone sayımı çoğaltmaya ihtiyacım var. Sizden isteğim kanalıma abone olmanız. Aboneyseniz çevrenize videolarımı izleyip bana abone olmalarını tavsiye etmeniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi umarım bu video size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi ki varsınız.